Ne aşk değil?
İde, ideal, ütopyan, kendine dair veya başkalarına dair olan e, geleceğe yönelik kurduğun hayalde aşk sayılıyor mu?
Tamam, cevap. Şimdi aslında ay, aşkı hayatına, aşk hayatın merkezine koymuş herkes istila altındadır. Bir şeyin istilası altındadır.
Kölelik var ya.
Ve bu istilada ancak bir şiirle açıklanabilir. Ben de çok şiirsel konuştum o yüzden farkındaysan.
Evet, çok güzel.
İkinci e, soruyla ilgili cevabım da şu. Evet, tabii ki.
Roman bağlamında da şey yapabilirsin, düşünebilirsin.
Zaten şey, e, o istila ile ilgili yeri okuyabilir miyim?
Tabii.
Burada geçiyor çünkü zaten. Ben de buradan aldım. İnsanın iki bedeni olunca yarım olduğu anlar gelir çatar. Ben istilacı mıyım? Burada olmadığın zamanlarda müthiş bir istilacı. Kalktım ve aynayı terk ettim.
Hmm, kendi parçalı.
Evet. Ee, buradan aldım bunu.
Güzel.
Ee, ikinci sorunun cevabı da şu: tabii ki ideallerle de aşk yaşanabilir. Ama aşk tek başına değil de biriyle yaşıyorsan işte yani bunu karşındaki kişinin kabul edip etmeyeceğidir.
Yani böyle kendi kendine kendi ettiren ilkesi var ya. Onun gibi bir şey değil mi aşk da insan için?
Nasıl?
Sonuçta mesela aşk bizden dışarı giden bir şey ya. O yüzden aşık olmak aşık olunandan daha iyi bir noktada.
Evet.
Ee, dolayısıyla kendi kendine hani aşk da bir şey değil midir insan için?
Ben de buna katılıyorum.
Ee, hatta bir anlamda belki özgürlüğün de bir adı olabilir mi?
Tabii.
Hmm.
Evet. Soru.
Evet. <laughs> Yani sadece bunu şey, şey anlamında soruyorum. Ee, genel olarak düşündüğümüzde hani aşksız yaşayamaz dedin ya. Ben de tam tersini söylüyorum. Bu bağlamda bana ne kadar katılıyorsun?
Aşksız mı? Ben aşksız yaşanabilir diyor zaten bunda kitap. Aşksız yaşanabilir. Bu iğrenç bir şeydir. Neden? Çünkü bu sefer e, insanın zincirleri sürekli tıkırdar ve kulağını rahatsız eder.
Yani ben aşkın genelinde söylüyorum. Ha, tamam. Teşekkür ederim. Kesinlikle.